Mutfağıma hoş geldiniz. Tek porsiyonluk bulgur pilavı için 1 çay bardağı bulguru bir kasenin içerisine alıp yıkıyoruz. Bulguru iyice yıkadıktan sonra bir süzgeçte süzülmesini bekliyoruz. Bulgurumuz süzülürken küçük bir kuru soğanı küçük küçük doğruyoruz. Soğanları doğrama işlemi bittikten sonra tenceremizi ocağın üzerine alıp altını yakıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağını ilave edip eritiyoruz. Tereyağı eridikten sonra kuru soğanların tamamını tencereye ekliyoruz. Daha sonra pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Kuru soğanlarımız kavrulduktan sonra bir tatlı kaşığı salça ilave ediyoruz ve tekrar karıştırmaya başlıyoruz. Kavurma işlemi bittikten sonra süzülmüş olan bulgurlarımızı ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bu karıştırma işlemi bittikten sonra 1 çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve son bir kez tekrar karıştırıyoruz. Bu kavurma işlemi de bittikten sonra oda sıcaklığındaki 1 su bardağı su ilave edip iyice dağıtıyoruz. Dağıtma işlemi bittikten sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Pilav piştikten sonra tenceremizin kapağını kaldırıyoruz, ocağın altını kapatıyoruz ve bir peçeteyle demlenmesini bekliyoruz. Pilavımız demlendikten sonra tabağımıza almaya başlıyoruz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.